Şimdi Yunus Emre ile Yasin'in konseyde bir atışması vardı.
Evet.
Oradan başladı.
Tamam.
Hem Yunus Emre'yi genel olarak hem de oyun içerisinde bazı söylemleri oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bir kere tamam.
Atışmayı da değerlendirin ama sonra.
Bir kere öncelikle şöyle başlayayım. Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Yunus Emre şu anda inanılmaz bir performans uçuyor Survivor'da. Fırtına gibi esiyor. Tsunami gibi. Şimdi bir kere Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim ve bu performansını devam ettirirse eğer, çünkü performansa sıkıntı yaşıyordu. Şimdi bir kere baktığın zaman Yunus Emre'ye ben baktığım zaman bana göre Survivor tarihinin gelmiş geçmiş en yakışıklı yarışmacılarından birisi. Bak şimdi hakikaten adamın,
Hani 5 fotokopi falan diyordun.
abi adam bir yürüyor bak.
Fotokopi diyordun ama
Bak adam yürüyor. Yunus Emre fazla konuşmayacak. Tamam. Yunus Emre konuşmayacak. Yunus Emre konuşmayacak, yürüyecek, bakacak filan falan. Gerçekten böyle şey bir tip bir adam yani.
Ama adamın daha böyle adam olduğunu da konuşunca anlıyoruz ya.
Fakat
Yani o da lazım.
işte ama bak şimdi şöyle. Yunus Emre beni dinlese, ben Yunus Emre'nin menajeri olsam, mesela Yunus Emre fotomodel gibi bir tip değil mi? Yunus Emre derim, sen çık sadece podyumda yürü. Fazla röportaj verme. Röportaj verirsen çünkü aşağı gideriz. Sen çok topa girme. Neden?
Görüntü ver diyorsun.
Görüntü ver. Neden? Çünkü seni Acun Ilıcalı biliyorsun ikaz etti. Kemik memik toplarına girdin. Değil mi?
evet. Kemik atarız dedi.
O kemik efendim?
Evet. Kemik atarız dedi falan.
Kemik at. Şimdi bak bu kadar övüyorum ya, bu kadar başarılı diyorum ya ama yine büyük bir pot kırdı. Bak ben sana söyleyeyim. Kemik olayından sonra ikinci bombayı patlattı. O da ne? Sizin takımınızda kafadan bir sakatınız var.
Hı. Üçünü de toparlamaya çalışırsın Yalkın.
Kafayı mı?
Yok abi, <laughs> o sırada ben
Tamam da Murat abi.
Anladım.
birkaç işlem birden hallediyorum ya.
Şimdi işte bak şimdi.
Kime dedi bunu?
Kime deyip dememesi önemli değil.
Kime dediğini biz bilmiyoruz.
Abi bir dakika kardeşim. Kime dedi? Bana diyecek, sana diyecek hali yok. Oradan ekstra masasına yolluyor hali.
Oradan birine söyledi. Birine söyledi oradan.
Kardeşim bu laf güzel bir laf mı? Kafadan sakatınız var diyor. Rakip takımın içinde kafadan sakat birisi var diyor.
Nisa'ya diyor.
Yani
Duyduk mu biz Nisa ismini?
Efendim?
Nisa ismini duyduk mu?
Nisa ismi duymadım.
ağzından Nisa demiyor.
Kastediyor gibi.
Doğru söylüyorsun. Ben şimdi direkt ilk aklıma geleni söyledim.
Bak ağzına isim vermiyor.
Belki de başkasına kime söylüyor olabilir?
Ha bir dakika şimdi. Bir dakika.
Bilmiyorum.
Bak kime söylediği önemli değil.
Hayır.
Hepsi aynı, fark etmez.
Ama bir dakika, bu soruyu bulalım şimdi ben.
Ama isim vermiyor. Yani o anda kafadan sakatınız var. Hüseyin, Ali, Veli, Nisa şey demiyor.
Doğru söylüyorsun. İsim vermiyor.
Tamam mı? Ama rakip takımda kaç kişi var? 7 kişi var. 7 kişiden bir tanesine kafadan sakatsın diyor.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Sen bu kadar iyi performans gösteriyorsun. Şu anda Tap durumdasın. Acun Ilıcalı da seni kemik konusunda ikaz etmiş. Bir daha böyle şeyler söyleme demiş. Sen Yunus Emre karşı takıma kafadan sakatınız var lafını söylemenin alemi var mı? Dur be kardeşim, bir konuşma ya. Çünkü sen konuşunca olmuyor kardeşim. Ağzından tuhaf tuhaf şeyler çıkıyor. Seni seviyoruz. Sana diyoruz ki yakışıklısın, performansın iyi ama çuvallıyorsun. Bu lafları söyleyerek çuvallıyorsun. Şimdi bu güzel bir laf abi? Kafadan sakat ne demek?
Güzel değil de toplumda herkes
Yani kafadan sakat demek abi işte, kafadan sakat açıklamış yani işte, kafadan sakat.
He? Kafadan abi kardeşim bundan ağır laf olur mu ya?
kullanılan ama toplum içerisinde kullanılan bir tabir bu.
Ne demek abi?
Tabii.
Nasıl toplum içerisinde? Ben sana...
Ben duyuyorum, sağda solda duyuyorum, olabiliyor.
Ya yapma Semih sen de bu lafı şimdi kafadan sakat.
Hayır bak, yanlış bir ifade. Ben ifadenin yanlışlığını tartışmıyorum.
Hadi git bakayım Taksim'de birine kafadan sakatsın de.
Taksim'de ben gidip niye bir <laughs>
Hadi sen Semih Öztürk'sün ya, meşhursun ya, çık Taksim'e bir adamı gör.
Hayır, ben insanlarla iletişimim gayet güzel.
Abi sen kafadan sakatsın de bakayım
Yani
Yok ben niye diyeyim ben?
süzülüyor yolluyorlar seni oradan buraya.
duymadığımız bir şey değil diyor.
Yani öyle sen duymadın mı şimdiye kadar hiç hayatında?
Ya kardeşim duyduk da diyorum ki sana sen şimdi buradan çık yolda birisi sana kafadan sakatsın Semih de ne yapacaksın?
Hayır, şurada böyle benim için daha büyük problem ne biliyor musun?
Ay ben bu lafı çok duydum kardeş, öyle mi diyeceksin?
Tamam, şimdi tamam, o zaman ben başka bir bakış açısı getireceğim.
Allah Allah. Hayret.
Bence de yanlış bir ifade dememesi lazım.
Ne o zaman anlatıyorsun yanlış?
Ama neyi anlatacağım? Dememesi lazım. Yunus Emre'nin böyle lafları var. Ama böyle bir Yunus Emre'nin ben birine küfür ettiğini duymadım.
Kimse küfür mü
İfadeleri yaralayıcı.
Potansiyeli var gibi.
diyoruz abi?
Yaralayıcı ifadeleri var. Biraz böyle sert ifadeleri var. Ama şuraya gelecek olursak Yunus Emre bunu söylediği zaman bakıyorum Nisa gülüyor. Orada gönüller takımındaki kişilerin hiçbiri de dönüp demiyor ki sen nasıl konuşuyorsun demiyor. Diyor mu bunu?
Onlar demiyor diye. Yani onlar demiyorsa demiyor kardeşim.
Yani çok seviyorlar ya.
Yani sonuçta
Sen normalde buralara da takılırsın yani.
neye takılırım?
Yani siz nasıl tepki göstermiyorsunuz falan dersin.
Göstermiyor. Ben olsam onlara derim orada.
Evrim de gülüyor yani.
Ben olsam orada derim ki 7 kişiyiz burada.
Evrim de gülüyor.
Kime?
Bana mı diyorsun?
Heh kardeş sen kime diyorsun kafadan sakat derim. Bunlar demiyor. Ben ne yapayım abi demiyorsa ben gidip onlara şimdi diyeyim mi diyeyim demiyorlarsa onların huyu yani. Ben ne yapayım abi? Ben olsam derim. Sen demez misin?
Niye de ben derim.
O zaman
Ben derim ama bu insanlar yani oradakiler, gönüllüler, Yasinler, Evrimler falan susuyorlarsa acaba bu düşünceye katılıyorlar mı?
belki de duymadılar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Duymadılar belki de. Duymadılar.
Nasıl duymadılar?
Belki de duymadılar.
Nasıl duymadılar? Orada bir şey var. Karşılıklı söz alışverişi var.
Ya şöyle tabii ki ama her kişinin söylediği lafla da diğer insanları sorumlu tutmanın ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum Semih yani.
Ama Sayın Furkan Dede nasıl? Ya şimdi karşıdan birisi diyor ki
Ne yapalım yani?
Ama
sizin orada diyor kafadan sakat biri var diyor. Şimdi burada hepimize söylüyor. Sen demez misin bana mı diyorsun arkadaşım?
Bir de isim de vermiyor Furkan.
Veya diyelim sen yoksun aramızda. Sana söylüyor bunu. Ben demez miyim ya? Sen ne biçim konuşuyorsun? Furkan'a mı diyorsun falan. Hani demek ki eğer ben senin hakkını savunmuyorsam ben de belki seni gözden çıkarmışım.
Ya Allah aşkına sen o takıma baktığın zaman bırak birbirinin hakkını savunmayı, bir kaşık suda birbirini boğmaya çalışan 7-8 tane yarışmacı görüyorum ben içeride.
Bir de böyle bakalım bu olaya. İşte ben tamam ben de onu
Sen diyorsun ki adamın hakkını niye savunmuyorlar?
bu takım şimdiye kadar
ben de aslında oraya gelmeye çalışıyorum. Nisa'ya destek oluyorlar vesaire de. Yani bunlar çok samimi davranışlar mı?
Onu ben sorguluyorum.
Bir de kime söylediği de belli değil. Yani onu sorsunlar abi, kime söylüyorsun ya?
Tartışılır. Tartışılır, tartışılır.
Tartışılması gereken bir konu.
Yani Cemalcan'la ilgili şunu söyleyebilirim. Cemalcan
Cemalcan samimi bir adam.
samimi,
İstemese yüzüne bakmaz Cemal Can.
kadınlarla daha iyi anlaştığı kesin.
Cemalcan samimi bir adam.
Cemalcan'ın da şöyle bak, orada da insan aslında yaptığı bütün hareketlerde bir çıkar güdüsüyle yapar. Yani ama bu nasıl bir çıkar? Şöyle söyleyeyim. Cemalcan da Nisa olmasa belki yalnız kalacak ve yalnız kalmaktan korkan bir adam da olabilir.
Yani. Çünkü bir Fatma vardı arkadaşı.
Bunu bilebilir miyiz?
Fatma gitti.
Evet, Fatma vardı, yoktu. Şimdi yani ama bu korku var diye de numara yapıyor da Nisa yanaşıyor değil. Zaten yani ben tamamen içgüdüyü almaya çalışıyorum oradan. Nisa ile o paylaşımı yapabiliyor. Belki Yasin'le onu yapamayacak. Barış'la yapamayacak, Evrim'le yapamıyor. Yapamıyor. Zaten Cemalcan normalde kendisi de programın başında söylüyordu. Ben oradaki birçok yarışmacıyla anlaşamıyorum. Yüzsüz falan dediğini de duyduk yani.
Ama Sayın Furkan dedi oradan kafadan sakat ifadesi geliyor. Buna bir cevap vermiyorlar. Bence bu benim açımdan çok önemli bir ayrıntı.
Şimdi Nisa'ya söylemişse Nisa'ya karşı gönüller takımında bir birikmişliği
Bir insan,
Kime söylediği belli değil.
olabilir. Evet, evet.
ben size bir şey söylemişim. Bir insan çok konuşursa, sürekli konuşursa, sürekli böyle gittiği takıma böyle değişik değişik kemik atmalar, bilmem neler, herkese bir şeyler söylerse bir yerden sonra ciddiye alınmaz. Ben Yunus Emre'yi çok ciddiye aldıklarını düşünmüyorum. Artık buralarına geldikten sonra zaten Cemalcan da söylüyor, Yasin de söylüyor. Hatta Yasin'in bir tartışması var. Cemalcan diyor ki biz birleşmede beraber kazandık diye sana ödül yollamayı düşündük. Biz senin için hep güzel şeyler düşündük diyor. Ardahan da hatta girdi buna. Yasin diyor ki sen artık burayı unut. Bu takım hakkında konuşma, kendi yoluna bak. Yani o kadar çok konuştuk ki, o kadar çok hani dakika bir gol bir. Sanki ünlü gönüllü çizgisinden atlayınca hemen şey vardır ya, çocuklar dayak yerken tamam abicim yapmayacağım der. Tam kaçarken görürsün sen, anneme söyleyeceğim babama söyleyeceğim. Direkt böyle kaçarken bu tarafa zaten bütün içini döktü. O kadar çok döktü ki konuştu konuştu konuştu. Bu insanlar da zaten Yunus Emre konuşuyor, hiç ciddiye almadılar ve tepkilerini de zaten bugün gösterdiler.
Ciddiye almadılar mı? Adamlar orada hepsi tartışmaya çalışıyor ya.
Tabii ki.
Ciddiye almasalar.
Şu an tartışma. Çünkü Yunus Emre şimdi bakın bu Mert olsa Mert'in söylediklerinin altında bir şeyler oluyor. Zekice konuşuyor, böyle bir tavrı var falan. Yunus Emre durup dururken böyle hani durup dururken mesela o kemik atma olayı o kadar durup dururkendi ki neden söyledi onu hiç anlamış değilim mesela.
Şimdi Semacığım ben az önce niye söyledim biliyor musunuz? Benim önümde notlar var. Gönüller takımı gidince orada bir toplantı yapıyorlar. Toplantıda şöyle bir ifade var. Yasin diyor ki biz bu şekilde Nisa'sız devam edeceğiz. Biz de Yasin ağzından duyuyoruz bunu.
Evet, evet.
Arkadaşları galiba Nisa'yı biraz gözden çıkarmaya başladılar. Barış da diyor ki Nisa önemli değil. Mert sinsisi oynamasın yeterli.
Ha, çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Ama onu ben Murat abiye sormadan önce Twitter'da bununla ilgili çok mesaj aldığım için bu kafadan sakat olayına farklı açıdan bakan arkadaşlarımız da var. Ben de ilk izlediğimde Araf'ta kaldım, hala Araf'tayım açıkçası.
Ne?
Kime dediği belli değil.
Hayır, kafadan şöyle.
Kafadan sakat kelimesini hani daha oyunun başında siz sakatla başlıyorsunuz manasında söyledi.
Psikolojisi bozuk anlamında söyledi.
Hayır, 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 hayır. Siz daha oyunun başında bir sakatla başlıyorsunuz manasında söylemiş olabilir diyorlar. Yani şöyle, biz Sema ile ikimiz, siz ikinizsiniz ya. Sizde bir üçüncü var. O siz daha kafadan can sakat zaten.
Yok, o değil o.
Kafadan sakat.
Kim diyor?
O değil.
Kafadan eksik, yani kafadan eksik bir yarışmacıyla başladınız
Ay sizde sakat var ama yok,
Ya.
manasında söylüyor diyorlar.
yok o değil.
Kim diyor?
O değil.
Twitter'da mı diyor?
Hayır şimdi Twitter'da böyle söyleyenler var.
Onlar şeycidir.
Bak şimdi şöyle, bir tanesi, iki tane farklı anlam var yalnız burada. Biri kafadan sakat, yani kafasında bir problem var.
Evet.
Biri de ya bu maça çıkmadan kafadan sizde sakat adamlar var diye bir cümle de söylenebilir yani.
O zaman tonlamasına bakalım çocuğun.
Yok
Ben bakarken tam çözemedim biliyor musun?
Ben çözdüm.
Ben de çöz.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Tabii ki.
Çözmüşler evet burada.
Ya şöyle yani şimdi o yazanlara da saygı duyarız yani onlar o öyle dedi diye bakabilir. Ben öyle dedi diye bakabilirim. Yani orada bunu nereden bileceğiz? Adam beynine giremeyiz ya.
Çok tabii yani burada görüş açısı...
Ama yani şimdi gördüğümüz, ben nereden onu düşünüyorum? Kafadan sakatınız var.
Peki ben size bir şey soracağım. Kafadan orada sakatla, yani o tabiri biz altını doldurmaya çalışalım. Kafadan siz zaten oyuna bir sakatla başlıyorsunuz.
Nisa, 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 Nisa.
Kim bu sakat?
Nisa cevap veriyorum Nisa.
Nisa kafadan sakat mı? Yani hep devamlı sakatlığı mı var Nisa?
Abi Nisa'nın biz 2 haftadır bütün oyunlarda devamlı ağladığını, oynamak istemediğini, problem çıkarttığını.
Hayır.
Sakatlık mı bu?
Ya sakat derken yani o manaya getiriyor. Eksik bir adamla başlıyorsunuz demeye çalışıyor.
O manada ben öyle düşünmüyorum.
Ben öyle değil.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
O manada da söylemiyorum.
Yunus bu arada Semih, biz burada kelimeleri falan değerlendirirken konuştuğumuz kişi de Yunus Emre.
Psikolojisi bozuk anlamında söylüyor bence.
Yunus Emre de yani hani hatiplikten mezun olan, söylediği kelimeleri çok itinayla seçen, TDK'dan.
Güzel güzel lafları var. Güzel var.
Tamam da yani bir Yunus Emre'ye de İlber Ortaylı gibi bakmayalım istersen yani.
Tamam bakmıyoruz ama Sayın Furkan Dede ben ısrarla soruyorum.
Evet.
Peki o yarışmada hep kafadan ben sakatım. Yani bugün ayağım ağrıyor. Bir dahaki dokunulmazlığa gelince kolum ağrıyor. Öteki oyunda başım ağrıyor diyen böyle devamlı bir sakatlık mazereti türeten bir isim var mı? Böyle bir isim yok.
İşte
Nisa'nın içinde bulunduğu duruma bir sakatlık olarak mı tanımlıyoruz?
ben de onu cevapladım.
Evet.
Yani Yunus Emre'nin
Tamam, Yunus Emre de bunu sakatlık olarak tanımladığını mı düşünüyorsun sen?
yani buna %100 öyle değildir diyebilir miyiz?
%99 diyorum o zaman.
Tamam, bir ihtimal bırakıyorsun. Bak sonuçta.
Ya sonuç olarak performansı iyi giden Yunus Emre'nin bunlara hiç ihtiyacı yok ya.
Şimdi
Gerek yok demesin böyle, girmesin artık, karşı takım bıraksın ya, gitti artık öbür takımda.